Bugün Öpen Böcekler Tiyatro'nun paraziti yeni canıma hoş geldiniz. Oğlum sen göreceksin. Oğlum bu ne yapıyorsun? Benim başım bir şey var mı? Of! Yeni canıma hoş geldiniz. Lan bardak düştü lan. Merhaba arkadaşlar, ben Mucit Zaten biliyorsunuz. Hava cehennem sıcak. Dur ben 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 Bugün öpen böcekler benim paraziti. Yeni canıma hoş geldiniz. Terledim ve terledim. İki yıl oldu, kaç oldu, en az bir yıl oldu. Yeni bir sipariş videomuz geliyor. Bu sefer bugün arkadaşlar. Şunu açayım ben. Bu sefer Monster Energy sipariş ediyoruz üstünde. Bakalım ne olacak, ne olmayacak, bunun videosu gelmesi için de aşağı like bak. Yeni siparişi. Burada abi yeni bir düzenli olarak atayım. Ben şunu da söyleyeyim arkadaşlar, T N T yaparsa bela söylemiştim. Ama ve ki T N T'nin başa bela olduğunu olsa arkadaşlar onda biliyor. Bir de bunun parazitiyle uğraşacağız. Bak arkadaşlar terledim bu video yaparken. Klima açıktı, her açıktı, şu an etkisi yaptı ve Japonya'da gelen ölçe bir bir den dört gibi bir şey geldi. Geliyor. Bunun videosu gelmesi için asla like babam unutmayın. Ben like emin olduğumdan ben bunu videosu yapacağım. Sözüm söz bunu yapacağım. Zaman da artık eskilere biliyor. Terledim ya, ben yok mu değil. Ben size tekrar şimdi takip etmiyorsanız yani video sonunda ismini okuyacağım dedim ama onu söyleyeyim. Sen Yılmaz Kayıp okuyacağım başlıyor kaç dakika hızlı konuşuyorum ki terledim acı. Bak zaten kesin üstünde neyse gösterebileyim bilmiyorum. Bak. Saat gece üç.
Siyah şamaya gerekmiyor. Sıkıntılı. Terliyorum. Bakalım tintümünün paraziti nasılmış? Araştıracağız. Kamera nerede olduğu bilmiyorum. Siz belki burada görebilirsiniz. Ya da ben ayakta gösterebileyim, bilmiyorum burada. Onun için çok güzel bir şey bu kesin. Bakın. Tintüme için ne vardı burada? Amerika Birleşik Devletleri'nde bunun siparişini verdim. Bunu böyle yapıyorsunuz. Tak açtım. Ya ben bu Amerika Birleşik Devletleri'nin siparişini verdim. Hadi gidelim arkadaşlar. Ben heyecanlandım ya. Bakalım Tintme ne yapıyor. Ya. Bu sefer onun parçasını yakalayacağım. Bu kutuya koyacağım, çıktım. Arkadaşlar geldik. Lan parazit yok. Oğlum Tintme en son buradaydı en son. Bu ne lan? No, şu tüplerde parazit burada, parazit burada. Dur dur şu benim bir bunu sarmadan kırmadan ben bunu bir şey yapayım. Geçen kırmıştı. Mıstı bunu alıp göz yummayacağım. Seni pis parazit. Artık göz almak istemiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğunu göz artık benim. Şöyle bir kutuya koydum. Ya. Oğlum ikisi de ölümcü böcekler, ben anlamadım ya. Parazite ay bir bela, kesme ay bela birader ya.
Sen like atmışsın ya, benim kalbimi kırıyorsun. Bu yani bir video otursun yani. Abone değilsen abone olmayı unutma. Bana tekrar söyleyeyim dedim. Hadi gidelim. Adam işte. Kamerayı saracağım da dedi. Aka gidiyorum bak. Geldik. Odamıza birader. Olmuş ya. Şey olmuş lan. Evet şimdi tapayım alıyorum dedi. Arkadaşlar elimde gördüğünüz gördüğünüz Tim Tümeni parasiti var. Bakayım isim sesi duyuyorsun. Nasıl sesi? Nasıl duyacaksın? Sorun sesi. Açıyorum ben diye. Ya. Vallahi bile açıyorum poşette. Kutusunda bak, kutusunda. Kutusu açıyorum. İlk odama gelmişsin mesela ya. Sefi'de bu videoyu istemişsiniz. Ben anlamadım. Ama bu Tinterest'te bu videoyu sana, sana söyleyeyim. Parazit burada diye biliyorum ben. Gelin şunu istesine parazitini çıkartalım. Parazite gel. Sıfata gel, birader sıfata gel ya. Ulan parazit. Ulan Tinterest'in paraziti ayıp birader ya. Bu sardırmasını da. Gerçekten sardırmıştı, kırmıştı bak bu sefer onu artık gözünü almak istemiyorum terbiyesiz. Sana gelene ne gelsin, bana gelsin birader yani. O kadar para verdik ya. Evet, bize çıkar çıkmaz direkt beni ne çıkıyor? Poşeti çıkıyor. Hemen poşeti. Ne oldu lan? Evet, poşeti. Hemen düşen şeyi koyuyoruz. Poşeti koyalım çıkartalım birader. Amin olsun, bu nasıl poşet oğlum? Dur dur dur, bu tütüne çok benziyor. Bakın. Gençler bu ne? Ben hayatımda böyle bir parazit görmedim. Şimdi açacağız bunu birader. Vallahi artık. Şimdi bunu koyacağız bakalım ne olacak. Şu an bunu koydum arkadaşlar. Hadi gelin. Şunu açtım aslında. Sıfata gel.
Bakalım ne olacak ya. Oğlum tutma abi böyle ya. Bu neden çıktı şimdi? Terledim aga, yine terledim ya. Yine terledim. Hangi böcekle uğraşıyorum ya ben? Ya abi kafası yedim ben bu videoyu yaparken nasıl ya? Sen like atmışsın, benim kalbini kırıyorsun. Bu videoya nasıl otuz altı bin kişi anlaştık mı senle? Bak anlaştık, sen orasına yaz. Şimdi göstermiş şöyle yapsam. Hmm. Basit biraz sıkıntılı. Saçma şey. Eh. Hakikaten bu neden bu? Yok birader, ben bunun üstüne bir şey bakamayacak mıyım? Dur lan, dur yapıştırma deneyelim, dur bakayım. Çıkar şimdi bakayım. Pozitifi yapıştıralım. Bir yakın bir gün alalım bunu. Gerekli işlemi yapmadığımız için mi böyle oldu yoksa? Gerekli işlemi yapıyoruz sonuçta. Tepimizi alıyoruz. Tepimiz de yani sansılmasın ya. Evet. Şimdi bakıyoruz. Sanki doktor gibi ya. Doktor gibi birader, doktor. Görüyor musun? Ne oldu lan? Kanka bak. Böyle daha rahat oldu ama şey görmüyorum ben. Yani vücudunu göremiyorum. Ama onun için şey yapalım, vücut için sıvı açıyor. Vücut açıldı. Şimdi tekrar da bakabiliriz. Sanki doktorum ya be, bu nasıl bir şey ya?
Amına olsun dublede. Haşikome bu ne oğlum? Dün gençler şimdi bir şey göstereceğim. Şimdi adım. Bu ne lan? Dur dur. Bu ne oğlum? Amına olsun dublede. Ne çıktı? Oha. Sen gördün. Paraziti ne yapıyor yanımdan? Öldürelim mi lan paraziti? Öldürelim lan, ben bunu öldüreceğim mi ya? Bunu çok merak ediyorum lan. Arkadaş sen gördün, sen gördün. Oğlum ben bunu öldüreceğim lan. Bu ne, ne lan bu? Duyuyorsun bacakını geçeyim. Bok ne olmaz ya. Allah'ım ya yapayım. Ne yapayım, öldüreyim. <clears throat> Öldürdüm lan, öldürdüm. Ne oluyor lan? Ya yavaş ya. Aga, on olsun dublede. Hoşikome bunu oğlum. Dur lan, dur dur dur, kamerası yapacağım. Aga, Tintmenin parazitten ne çıktı? Bak. E sen nasıl gösterebilirim ki ben bunu ya? Bir dakika, ben bunu da koydum. Koyma kaç yok mu arkadaşlar? Bu da mı? Dur bakalım. Çıkarttım birader. Amin olsun birader. Hoşikome. Bak. Sen şaka yapıyorsun birader. Bunu takalım mı lan? Bu ne? Bu da bir şey çıktı birader. Neydi bunun adı? Doğru lan, yavaş. Neydi lan bu? <gasps> Cidden bu. Dix lan bu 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 bu. Flash lan bu. Takalım mı? İsteyelim mi lan? Yok mok ya. Aç bunu lan. Ne oldu lan? Şikome. Tintime delidir aga.
Dur dur dur, ne oluyor lan, çintime delirdi. Aga oğlum çintime niye delirdi lan? Dur dur koyayım da ne olur ya. Yeni canlıma hoş geldiniz bu arada, onu da söyleyeyim. Dur lan. On bin olsun çocukları hoş kametime bastı evimize. Sen kimsin basitimi neden öldürdün? Çabuk söyle. Oğlum bak. Gidiyor musun yoksa bunu Türkiye mi? Nereye? Bunu işte bunu yapamadıydın. Ne diyor lan, gelin boya. Gelelim boya. Ha tamam. Gel tamam tamam. Bekle sen bekle. Sen bekle sen bekle. Ne oldu lan? Sen bir bekle. Dur. Bak sesime yaklaşma bak. Bak sonra karşılaşmam bak. Karışmam bak. Fazla karışma. Ah. Bunu sen istedin lan. Oğlum kusu musu istemiyor lan buna. O nasıl kusunu istemez? Kaç birader. Kaç. Tintmez. Sekiz çıktı lan. Bunu bir yere hapsedebiliyor musun lan? Hapsedebilirsen sana söyleyeyim. Titme arkaya bak, arkaya bak, kim geldi? Deprem geldi, deprem geldi. Ha? Deprem geldi. Aa, arkasını döndü. Vallahi ya arkasını döndü birader. Lan he. Ha, yakaladım seni, yakaladım seni. Tiyatome. Ne yapacağız? Böyle yapacağım. Ha ha. Ne oldu lan? Bulut nereden çıktı oğlum? Oo. Bak oğlum bir ses bak. Bak oğlum bir geç. Ne oldu lan oha. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben bunu buraya fırlatmıştım lan. Ne? Ye. Hış.
Bismillah. Lan bu da bir yeter lan. Sen de kurulamadı gitti lan da bu ne bu? Dur lan, ben sana ne yapacağımı biliyorum. Ben sana ne yapacağımı biliyorum oğlum, bekle sen. Biraz daha kapatayım. Arkadaşlar bunu elimde aldım. Şimdi bunu bunun işini bitireceğim oğlum. Sen kimle uğraştığının farkında mısın? İşte bak. Görüyor musun? Bak ne sıktım, o kalbi sıkacağım sonra kalbi sıkacağım. Şimdi nefes alamayacak. Sıktı. Sıktı. Bak şimdi yine. Şimdi bunu tuttum makasla çekeden. Arka tutamadık tamam. Tuttum şimdi bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan? Oğlum sen benim mutluluğumu unuttun. Benim de ne şimdi mi yiyecektin? Hala şu gibi masajına balık ya. O ne lan? Hayır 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 kaçın. Oh! Ee, kamera bize teslim et. Ne diyor ne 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 bunu teslim ettim ben. Lan tövbe estağfurullah. Kamera bırak. Lan kamerayı bırak. Tövbe estağfurullah. Kamerayı bırak ne dedi? Lan kamerayı bırak dedi. Lan bu ne sığar mı lan? Sen bu ne bu? Bu kutuda ne sesini Samsung? Ha ha ha.
Sen bunu sen bunu sen saklan. Sen bunu sen saklan. Arkadaşlar. Ben seninle. Ne? Arkadaşlar. O videomuzun terbiyesiz kamera açacaktı lan. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Eş? Uzit. Oğlum. Topuz. Kapıyı kilitledi lan. Kaçırdı. Kaçırdı. Titreme. Sen ne cüretle benim pasetimi öldürsün. Siz misin sen de? Oğlum bak sakın sakın saçları bilemem. Var bunun hepsine. <laughs> Sakın hastalık yapmayacağım oğlum. Seni buraya hapsedeceğim. Hadi görüşürüz. Hapis mi edeceksin? Manyak mısın lan sen? Şimdi ilk görevim buraya çıkmak. Manyak mısın lan sen? Çık hadi. Ben buraya mı çıkayım? Tövbe estağfurullah lan. Hadi. Sesime bak. Düşmeyelim bak. Hadi lan. Oğlum düşmeyelim lan. Oğlum bana da yüksek ha, sana söyleyeyim yani. Ya dedim ya ben bunu giymesem olmaz mı? Hayır. Oğlum düşeyiz. Düşmesin. Yok bak iki ayakla bir ayağımı attım da sıkıntı buraya oturmuş olursun. Hadi. Yok dedim ben bunu kıskanmam lan. Hadi buradan aşağı atayım mı? Ne? Terbiyesize bak. Tez etme lan. Hadi. Otursa şakasla. Dur lan nasıl oturacağım lan? Dedim ya ben bunu oturamam kusura bakma yani. Düşen düşeyim. Benim biraz tostunu bunu çok tostlu biliyorsun. O zaman yedi yirmi dört burada kalmam mahkum edeceğim. Mahkum edeceğim. Mahkum mu neden biliyorsun lan? Anla bu ya. Aa! Terbiyesiz beni ne dövüyorsun? O zaman senin yapmak istediğin tek bir şey var. Ne? yedi yirmi dört burada oturacaksın. Ne alaka lan? Oğlum bak. Bana senin skeç yapma var ya bunu kafanda kırarım bak ha. O dedi sana. Oğlum bak. Aa anladın.
Gide. Ulan tutma arazan olsun lan. Tuzan düştü benim ismi ya. Bu ne ya bu ya? Ben siz bir bize.